We are Turkish Airlines. We are globally yours.
Ladies and gentlemen, your attention please.
Bugün Royal Palm Mauritius Otel'deyiz. Servis deseniz on puan, deniz deseniz on puan, yemekler deseniz Michelin yıldızlı, her şey çok iyi düşünülmüş bu otelde. Devlet başkanlarının kaldığı, kraliyet ailesinin geldiği bir otel. Bir misafire üç personel düşüyor. İnanabiliyor musunuz? Buranın servis puanı on üzerinden on. Booking'deki puanı dokuz nokta altı. Bir ağaçtan bir dal düşsün. Birisi buradan ok gibi fırlayıp o dalı oradan alıyor. Buranın denizi inanılmaz. Şu şezlonglar var ya, şuradaki şezlonglar. Herkesin şezlongu belli. Yani öyle sabah kalkayım da şe- yok. Sen otele giriş yaptın. Sana diyorlar ki şezlong yirmi bir numara, bu senindir. Royal Palm'ın içerisinde bir çocuk kulübü de bulunuyor. Burada bebek bakıcısı da ücretsiz. Eğer fiyat almak isterseniz de bizdeki fiyatların Booking'in altında olduğunu da unutmayın. Burası da Beachcomber otellerinin bünyesinde olan beş yıldızlı ama mümkün olsa yedi sekiz yıldız alabilecek kapasitede, güzellikte özel bir otel. Luxury konsept burası. Çok farklı düklerin, prenseslerin, prenslerin, devlet başkanlarının kaldığı, kraliyet ailesinin geldiği bir otel. Çok özel detaylar barındırıyor. Siz daha adımınızı kapıdan, otelin kapısından atar atmaz sizin isminizi herkes biliyor. Yere düşen yaprakları toplayan birisi kafasını kaldırıp sizi gördüğünde merhaba nasılsın diyor. İsmini söyleyerek merhaba Onur nasılsın diyor ve siz çok. Bir misafire üç personel düşüyor. İnanabiliyor musunuz? Açık büfede tabağı bile taşımak zorunda değilsiniz. Birileri sizin tabağınızı tutuyor ve siz sadece içerisine bir şey koyuyorsunuz. Ya bunu örnek olarak verdim. Burada açık büfe yok. Sadece sabahları var ama restoranların hepsinde daha önce Michelin yıldızlı restoranlarda çalışmış şefler var. Şimdi lobisine giriyoruz yavaş yavaş. Hemen girişte sizi çok özel hazırlanmış iki tane çiçek karşılıyor. Mis gibi kokuyorlar. Artık bunların üzerine parfüm mü sıkmışlar, ne yapmışlar? Bir çiçek nasıl bu kadar kokabilir bilmiyorum ama hakikaten <laughs> çok güzel kokuyorlar. Sonrasında lobiye varıyorsunuz. Lobiye gittiğinizde burada herhangi bir işlem yapılmıyor. Yani hani o bilindik, biz en üst level neyi görüyoruz? Diyor ki sen gelme e, lobiye. İşte lobide herhangi bir yerde otur. Biz senin oturduğun yere gelelim. Orada giriş işlemlerini yapalım. Hayır.
Burada gelir gelmez dedim ya, kapıda bile isminizi biliyorlar. Onur Bey hoş geldiniz diyor. Hemen oda kartlarını elinde şekilde geliyor. Sizi odanıza götürüyor. Siz odanıza oturuyorsunuz. Sonra giriş evraklarını size orada imzalatıyor ve hemen hızlıca tatiliniz başlıyor. Efendim burası resepsiyon alanı. Çok sessiz bir otel burası. Yani olayı bu biraz. Burada öyle bir müzik yayını vesaire gibi şeyler yok. Akşamları canlı müzik yapılıyor. Sonrasında bazen sahilde ateş şov falan gibi yine böyle luxury şovlar yapılıyor. Ama bir D J set kurulmuyor. Yani hiç kimse burada böyle deli gibi dans etmiyor. Gençler de geliyor, orta yaşlılar da geliyor, yetişkinler de geliyor. Yani herkese göre bir seçenek var. Ama ben Türkiye'den gelecek gençlerin bu sessizliği pek de seveceğini düşünmüyorum. Hani ya biz özel bir hizmet almak istiyoruz. Servisi iyi olsun. Buranın servis puanı on üzerinden on. Herkes çok beğeniyor. Booking'deki puanı dokuz nokta altı. Yıkılıyor. Yani her şey yıkılıyor. Oda tipleri de öyle. Şimdi sizi yavaş yavaş ana bara götürüyorum. Buradaki tüm restoranlar ve barlar inanılmaz güzel deniz manzarasına sahip. Bu yanından geçtiğimiz güzel havuz da otelin ana havuzu. Biraz küçük gibi gelebilir. Diğer alanlarda da havuzlar olduğu için burayı kullanan yok zaten. Ee, o yüzden böyle süs havuzu gibi burada duruyor. Ama tabii ki misafirler dilerlerse kullanabiliyor. Ana barda çok güzel bir deniz manzarasına sahip. Deniz demişken buranın denizi inanılmaz. yedi gündür buradayım. altı otel gördüm ama bu sahil çok farklı. Denizin rengi, kum inanılmaz. Bir ağaçtan bir dal düşsün. Birisi buradan ok gibi fırlayıp o dalı oradan alıyor. Her sabah burası temizleniyor. Ağaç dalları, denizin getirdiği ufak tefek dallar, bunların hepsi tek tek temizleniyor. Taşlar tek tek aranıyor. Aman birinin ayağına taş batmasın diye. Şu şezlonglar var ya, şuradaki şezlonglar. Herkesin şezlongu belli. Yani öyle sabah kalkayım da şey... Yok. Sen otele giriş yaptın. Sana diyorlar ki senin havuz kenarındaki hangi havuzu seçiyorsun? Bunu mu? Okey. Buradaki şezlong yirmi bir numara. Bu senindir. Buradaki şezlong otuz beş numara denizde. O da senindir. Kaç kişiyseniz sizin adınıza birer şezlong her gün rezerve ediliyor ve oraya başka kimse oturmuyor. Sadece size ait. Eğer yerini beğenmezseniz söylersiniz, değiştirirler. Ne istiyorsanız onu yaparlar. Hiç merak etmeyin. Sevgili tatilciler, Royal Palm'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Burası çok da büyük bir otel değil. Zaten oda sayısı da öyle uçuk kaçık bir oda sayısı da yok. altmış dört olması lazım oda sayısının. Az insan, yeteri kadar alan ve Maksimum hizmet hedefliyorlar. Dedim ya, bir kişiye üç tane personel düşüyor. Bütün şezlonglar sürekli hazır. Şezlongunuzda sürekli havlunuz var. Yani bu sessizlik çok güzel. Doğanın sesiyle baş başa kalmak çok güzel. Ama genellikle buranın misafir kitlesi biraz böyle otuz yaş üzeri. yirmi yaşında bir genç bir çift belki burayı çok sevebilir ama çok uzun burada sıkılabilir. Yani benim tavsiyem, burayı beğendiyseniz ve genç bir çiftseniz, tamam sessizlik severiz ama çok da değil Onur falan diyorsanız böyle üç gün kalın yeterli. Diğer otelleri deneyimleyin. Burayı da böyle kısa bir deneyim yapın, yeterli olur. Otelimizden yaklaşık yarım saat mesafede olan Chamarel Parkı'na geldik. Chamarel Parkı'nda görebileceğiniz harikulade bir şelale var. Burası yeşillikler içerisinde keyif verici ve sakinleştirici bir yer. Arkamdaki şelale yaklaşık yüz metre yükseklikten aşağıya doğru akıyor ve biz de şimdi buranın keyfini çıkartıyoruz. Chamarel Parkı'nın içerisinde turistlerin sıkça geldiği bir başka noktada yedi renkli dünya. Yedi renkli dünyada yedi ayrı renkte olan toprak parçaları var. Dünyanın herhangi bir yerinde rastlayamayacağınız türden bir doğal oluşum bu. Eğer sizin de yolunuz Mauritius'a düşerse burayı ziyaret etmenizi kesinlikle öneririm. Sevgili tatilciler, şimdi de Casela Park'tayız. Mauritius'a geldiğinizde neler yapabilirsiniz sizlere onu anlatmaya çalışıyorum. Casela Park bunların en başında geliyor. Çok büyük bir park burası. Şimdi ise biz bir safari yapacağız. Burası bir hayvanat bahçesi değil. Kenya'daki safari gibi de bir deneyim değil. İkisinin arasında bir şey. Doğal ortamlarında zaman geçirirken onlarla zaman geçirebiliyorsunuz. Çok güvenli ve konforlu bir yöntem. Eğer yanınızda çocuk yoksa A T V de kullanabiliyorsunuz. Bu A T V'lerle rehber eşliğinde bu safari alanının içerisinde zaman geçirebiliyorsunuz. Üçüncü bir yöntem ise bu jip tarzı araçlar var ya, onlarla burada bir safari yapmak. Casela Park'ın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Burada hayvanlar doğal yaşam alanlarındalar. Yani bir kafesin içinde değiller. Hemen yanımızda bir kaplan var. Kaplan şu an orada dinleniyor ve biz de onun yanındayız. Bazı zamanlarda araca çok yaklaştığı anlar da oluyor. Yetişkinler için, yani benim için de güzel bir deneyim ama <laughs> çocuklar inanılmaz heyecanlanıyorlar. Afrika'ya gelmişken safari yapmak da gerçekten güzel bir deneyim.
Ormanın içindeki hayvanlarla haşır neşir olmak istiyorsanız siz de böyle bir araçla, isterseniz ailenizle birlikte ormanın içerisinde zürafalara dokunabilir, antiloplarla zaman geçirebilir. Eğer isterseniz zebraları veya deve kuşlarına ağaç dalları uzatıp onların karnını doyurabilirsiniz. dokuz kişilik bir araç bu. E, İster bir kişi ister dokuz kişi olun, fiyatı aynı. Fiyatları ile ilgili size ilgili linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan detayları alabilirsiniz. Eğer Mauritius'a gelirseniz botanik bahçeyi de kesinlikle ziyaret etmelisiniz. Buraya has endemik bitkilerin yanında dünyanın her tarafından getirilmiş bitkiler burada yetiştirilmiş. Buraya yapacağınız ziyareti son güne bırakabilirsiniz. E, Türk Hava Yolları ile geldiyseniz eğer uçuşunuz akşam yirmi otuzda olacaktır. Check-out'unuzu yaptıktan sonra burayı ziyaret edebilir. Hatta Port Louis'e gidebilir, başkente. Orada ufak tefek bir alışveriş yapıp sonrasında da havalimanına geçebilirsiniz. Bu bölge oldukça keyifli. Biz de burada geçirdiğimiz anları hiç unutmayacağız. Abi biz de tam aradığımız şey buydu diyenler de vardır aranızdan. Onlar da istediği kadar kalsınlar. Burayı çok seveceklerdir. Çok çok yeşil bir otel. Şimdi bulunduğumuz yerin ismi e, Le Plage. Le Plage buranın öğle yemeklerinin genellikle servis edildiği çok güzel bir restoranı. Burada da yine Michelin yıldızlı şefler çalışıyor ve misafirlere e, fine dining şekilde bir servis veriyorlar. E, içeceklerin kalitesi hep bu seviyede. Akşam yemeğinde ve kahvaltıda da yine fine dining deneyimi misafirlere sunuluyor, hem de her gün. İsterseniz siz şimdi bu güzel otele biraz daha yakından bakın. Tatilciden nokta com'u tercih etmeniz için üç sebep. Bu videolar sayesinde otellerin birbirleri arasındaki farkları size göstererek seçim yapmanızı kolaylaştırıyoruz. Unutma, kötü otel yoktur, yanlış tercihler vardır.
Tatil ve oteller hakkındaki detaylı bilgileri konuşmak bizim için harika bir gün demek. Hemen siz de çağrı merkezimizi arayıp ücretsiz seyahat danışmanlığı alabilirsiniz. Tatilciden nokta com'un tamamı alışveriş merkezlerinde tam altı adet ofisi bulunmaktadır. Siz de bizi ofislerimizde ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yıl boyu düzenlediğimiz kampanyalarla size her zaman en iyi oteli en uygun fiyata sunuyor olacağız. Sevgili tatilciler, bu otelde açık büfe yok. Haftanın bazı günlerinde şu arkamda görmüş olduğunuz bölüm var ya, buradaki tüm şezlongları falan bir kaldırıyorlar, masalara güzelce atıyorlar. Sonra o Michelin yıldızlı şefler geliyor. Burada bir açık büfe kuruyor. Yine hepsi böyle krallara layık bir büfe. E, ve kumların üzerinde misafirlere yemekler hazırlıyorlar. Aynı zamanda da yemek esnasında ve yemek sonrasında yine orada işte e, ateş şov gibi ona benzer etkinlikler düzenleniyor kumsalda. Ve misafirler hem kumsalda bir akşam yemeği izleme fırsatı buluyorlar hem de çok güzel bir şov izleme fırsatı buluyorlar bu güzel alanda. Akşamları burası bambaşka bir yer oluyor. Onu da göstermeyi çok isterdim ama akşam maalesef burada olmayacağız. Sevgili tatilciler, Le Plage'dayız. Le Plage'da bir öğle yemeği göstermek istedim size ve birkaç sipariş verdim. Burada karışık balık ızgara görüyorsunuz. Birkaç farklı çeşit balık var. Burada avokadolu çok güzel hazırlanmış, mükemmel görünen bir salatamız var. Burada da tatlımız ve dondurmamız var. Hepsi çok özenli. Henüz tatlarına bakmadım ama baktıktan sonra onu da sizinle paylaşırım. Bulunduğumuz yerde deniz manzaralı. Buradaki her yer deniz manzaralı. Odalar deniz manzaralı, masalar deniz manzaralı, restoranlar deniz manzaralı. Denizi her yerde göreceksiniz. Gerçekten manzarası da harikulade. Umarım siz de burayı ziyaret eder, bu güzel yemeklerin tadına bakar. Beni de bir beş dakikada olsa anarsınız, hatırlarsınız, olur mu? Şimdi müsaadenizle ben bu güzel yemeklerin tadına bakacağım.
Royal Palm'ın içerisinde bir çocuk kulübü de bulunuyor. Bu çocuk kulübü diğerlerinden farklı. Akşam dokuzda kapanıyor. İlk farkı bu ama daha da önemlisi burada bebek bakıcısı da ücretsiz. Bu harika bir deneyim bence. Tabii ki tüm gün çocuklarınızı buraya bırakacak değilsiniz ama bir saatliğine bebeğimizle ilgilenebilecek biri olsa, siz de eşinizle baş başa bir denize girebilseniz, bir havuza girebilseniz veya bir öğle yemeği yiyebilseniz ne kadar güzel olmaz mıydı? Size bu imkanı bu otel tanıyor. Aynı zamanda burası teen eşler için de uygun bir alan. Çünkü burada bir PlayStation görüyorum. Çok da güzel rahat koltukları var PlayStation alanının. Onun dışında çocuklarınızın etkinlik yapabileceği ve zaman geçirebileceği alanlar da bulunuyor. Bu bölüm etkinlik alanı. Bunun dışında dışarıda da bir havuz var. Çocuklar için hazırlanmış bir havuz. Dilerseniz buraya gelip ana havuzun içerisinde bebekler için bir yer göremedim. Ama bebeğinizi havuza sokmak istiyorsanız ve sığ bir havuz arıyorsanız Kids Club'ın içerisinde kendinize göre bir havuz bulacaksınız. Royal Palm'in içerisinde beklediğiniz gibi harikulade bir spa da bulunuyor. Diğer otellerden farklı olarak burada Velmont for the Royal Palm, Velmont markası var ve imza masajlar yapılıyor. Masajların başlangıç fiyatları ortalama yedi bin liradan başlıyor, yirmi bin liraya kadar gidiyor. Bir saatlik masajlar. Hepsi çok özel masajlar. Ben deneyimlemedim ama spa yetkililerinin verdiği bilgileri size aktarıyorum. Eminim güzeldir. Hepsinin çok çok özel olduğunu ilettiler. Burada kullanabileceğiniz bir havuz da var. Ama bur- burayı kullanmanız için spadan herhangi bir hizmet alıyor olmanız lazım. Ee, onun dışında Türkiye'deki gibi e, hani hamam, sauna ücretsiz, diğerleri ücretli falan gibi bir durum yok. Burada da var hamam, sauna, köpük odası, e, buhar odası falan ama onlar yine buradan hizmet aldığınızda ücretsiz oluyor. Diğer türlü ücretli. İsterseniz buyurun içeriye gidin. Size oda gösteremiyorum çünkü hepsi dolular. Ee, ama biraz şöyle genel alanları gezebilirsiniz. Otelin penthouse odasındayız. Bu odadan sadece bir tane var ve çok özel bir oda. Ayrıca bir butler da buraya hizmet veriyor ve fiyata dahil. Burası odanın deniz manzaralı oturma odası. Her misafire burada bu odaya özel değil, girişte şampanya ve meyve sepeti kesinlikle ikram ediliyor. Burada güzel bir çalışma masası var ve burada da akşamları uyuyacağınız odanız var.
Gelin benimle şimdi. Hem salonda hem de yatak odasında kullanabileceğiniz smart özellikli televizyonlar var. Buradan da rahatlıkla denizi görebiliyorsunuz. Biraz palmiye var. Palmiyeler manzarayı kesiyor ama çok da güzel bir manzara yine de tüm misafirlere sunuyor. Buradan daha güzel olan bir yer varsa bu odanın banyosudur herhalde. Banyonun içerisinde yuvarlak şekilde dizayn edilmiş çok güzel bir küvet var. Aynı zamanda da burada da bir tuvaleti bulunuyor. Çift lavabolu bir banyo ve böyle güzel bir küvetiniz olacak. Bunun bir jacuzzi özelliği yok. Sadece küvet. Burada da ekstra olarak bir duş sunulmuş. Bakın şimdi şu bunları her otelde görmeye alışığız. Ama şunun kalitesine bir bakın. Ne kadar farklı. Yani kumaşının ne kumaş olduğunu bilmiyorum ama özel bir kumaş olduğu çok belli. Aynı şekilde buklet malzemeleri de öyle. Buklet malzemelerinin markası burada Acqua di Parma. Bu bir İtalyan markası. Özel bir marka kullanılıyor burada da. E, canlı çiçekler sürekli odaya konuluyor. E, isterseniz her gün de bunu değiştirebiliyorlar kaldığınız güne göre. Yatak odasından giriş yapabileceğiniz bir terasınız da var. Terasa da buradan çıkılıyor. Çıktığınızda sizi burada güzel bir dinlenme alanı bekliyor olacak. Devam ettiğinizde de bu devasa terasa çıkıyorsunuz. Devasa diyorum çünkü neredeyse üç oda falan büyüklüğünde burası. Ayrıca da çok yüksek tavanlı. Haliyle bu yüksek tavanda buraya daha güzel bir ferahlık katıyor. Terasta da iki tane güzel şezlong bulunuyor. Ya bunlara şezlong demek de çok hafif kalacak ama oldukça keyifli. Şimdi sizi akşam yemeklerinizi alabileceğiniz o güzel manzaralı restorana götürüyorum. Burası otelin ana restoranı. Bununla birlikte e, bu öğle yemeği yediğimiz restoran ikinci restoran. Buranın hemen alt katında bir Asya restoranı var. Bir de bazen sahile e, dediğim gibi açık büfe kuruyorlar. Masaların düzeni görmüş olduğunuz gibi şu an bir tık daha eksikler. Öğleden sonra saatlerindeyiz. Saat şu an burada on dört. E, hazırlıklar yapılıyor akşam için. Ama size burayı da göstermek istedim. Sabahleyin açık büfe olarak ufak tefek şeyler hazırlanıyor. Yani peynir, zeytin falan şuraya konuyor. Oradan mesela siz bir tane tabak alayım hani içine koyayım diyorsunuz. Hemen birisi geliyor tabağı elinizden alıyor. Siz seçiyorsunuz, koyuyorsunuz tabağa. Seçiyorsunuz, koyuyorsunuz tabağa. O da sizinle geliyor. Yani şu tabureye kendi başınıza oturma imkanınız yok. Siz bu tabureye yaklaştığınız anda birisi tabureyi çekiyor, oturun diyor ve ittiriyor. Deneyin geldiğinizde, hani kendi başınıza herhangi bir sandalyeye oturmayı deneyin, pek mümkün olmayabilir. Şaka bir yana tabii ki birazcık da mübalağa yapıyorum ama hizmet oldukça iyi. Bu restoranın manzarası da bence harika. Denizin rengi bile farklı.
Çok da güzel bir yere inşa etmişler bu güzel oteli. Umarım siz de gelip Michelin yıldızlı şeflerin elinden burada bir şeyler sipariş eder ve yersiniz. Tüm dünyada olduğu gibi Türk Hava Yolları bizi Mauritius'ta da temsil ediyor. Hem de en iyi şekilde. Yanımda Masum Bey var. Türk Hava Yolları'nın Mauritius ofisinden ve ona buraya nasıl en uygun uçak bileti bulabilirim? Tabii aklınızdaki en temel soru budur. Onu soracağım ve bu bölgeye yapılan uçuşlar hakkında genel bilgiler isteyeceğim.
iki bin on beş Aralık'tan beri uçuyoruz biz Mauritius'a. Bu sene onuncu yılımıza gireceğiz. Şu anda çok ciddi bir talep var Türkiye'den buraya. Yılda bizim yaklaşık altı yedi bin civarı yolcumuz Türkiye'den buraya geliyor. Tabii biz bunu çalıştığımız özel ücretlerle, promosyonlarla dönem dönem destekliyoruz. Yılın hemen hemen on iki ayına yaymaya çalışıyoruz. Bizim ana stratejimiz burada Türk Hava Yolları olarak bu. Mesela Şubat'tan başlayarak Temmuz'a kadar yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz euro bazında gidiş dönüş uçak biletlerimiz var promosyon ücretlerle. Önümüzdeki sezonlarda da bu şekilde bu stratejiyle ilerleyeceğiz.
Türkiye'den Mauritius'a gelen insan sayısı günden güne artıyor. Ben bunu uçakların doluluğundan gözlemleyebiliyorum. Evet. Kasım, Aralık, Ocak gibi buranın en pik zamanlarında uçak bileti bulmakta bile, e, zorlanılıyor ve bu dönemde tabii ki eğer buraya gelmek istiyorsan, e, biraz erken davranmakta fayda var. Erkenden uçak biletini almakta fayda var. Mauritius biletlerinin promosyon almak için ne kadar erken davranmak lazım? Ne zamanlar? Mesela önümüzdeki sene için buraya gelmek istiyorum diyelim iki bin yirmi beş yılında. Biletimi ne zaman almalıyım veya bundan nasıl haberdar olurum promosyon dönemlerinden?
Avrupalı turistlerle, Asyalı turistlerle, bazen Amerikalı turistlerle uçaklar tıklım tıklım. Dolayısıyla uçaklar ne kadar dolu olursa promosyon şansımız da o kadar düşüyor. Minimum benim tavsiyem iki, iki buçuk, üç ay belki önceden bu biletleri rezerve etmeleri. Nereden haberdar olabilirler? Sosyal medya kanallarımızda biz bu kampanyaları her zaman duyuruyoruz. E, web sitemizde tabii ki duyuruyoruz. Buralardan takip edip biletleri iki üç ay önceden benim tahminim, e, rezerve edebilirler.
Buradaki otellerde de biz de birkaç tane Türk çiftle karşılaştık. Hepsi de çok memnunlar ve sizin sunduğunuz uçak bileti fiyatı avantajları benzer diğer destinasyonlara göre cidden çok avantajlı kalıyor.
Evet. Evet. Dediğim gibi bunun için özellikle uğraşıyoruz. Yani özellikle İstanbul pazarı için son iki senedir diyebilirim çok ciddi çabalarımız var. Şimdi burada tek biz değiliz. Körfez taşıyıcıları var. Emirates var, Saudi var vesaire. Onlar da çok hırçın davranabiliyorlar özellikle bir rekabet konusunda, fiyat konusunda vesaire. Şeye ben açıkçası bir Türk olarak tahammül edemem. Bir Türk taşıyıcıyım ben burada ve başka birisi benim yolcularımı taşıyacak. Dolayısıyla herkes, özellikle Türk turistlerimiz diyelim, buraya gelmeyi düşünen insanlar rahat olsunlar. Türk Hava Yolları bu konuda hakikaten çok ciddi çabalıyor ve biz bunu dediğim gibi çok daha yukarılara taşıyacağız. Bunu ücret politikamızla, promosyonlarımızla vesaire Türkiye'den buraya bu pazarı, e, minimum iki katına çıkartmak istiyoruz.
Bunu anlamak için çok da böyle derin bir analiz yapmaya gerek yok.
Evet.
Önce haftada üç gün, sonra beş gün, sonra altı gün ve şu an haftada yedi gün uçuyorsunuz ve ilerleyen zamanlarda bazı günlerde günde iki uçuş yapmayı planladığınızı biliyorum. Yani bu böyle bir ada ülkesi için Türkiye'de birçok İnsanın ismini bile bilmediği bir ülkeye bu kadar çok uçuş yapmak, bu kadar çok insanı taşımak gerçekten benim için de büyük gurur ve sizlerin de başarısı.
Evet. Güzel bir tatil alternatifi. Evet, biliyorum rakibimiz Maldivler var, Bali var, Phuket var, Şarm El Şeyh var, Hurghada var, var da var. E bizim de ürünümüz var. Türk Hava Yolları olarak biz de buraya çok ciddi bir ağırlık veriyoruz. Dolayısıyla herkese Mauritius'a gelmelerini tavsiye ederim. Burayı bir tatmalarını tavsiye ederim.
Ben de öyle. Umarım yine gelirim.
İnşallah.
<laughs> Otelin içerisinde yapabileceğiniz etkinliklerden bir tanesi de şu masada oturup bir şarap tadımı yapmak. Dünyanın her yerinden getirilen özel şaraplar bu alanda saklanıyor ve misafirlere bir şarap tadım günü deneyimi sunuyorlar. Bu masaya oturuyorsunuz. Teker teker şaraplar geliyor ve siz de tatlarına bakıyorsunuz. Sonra beğendiğinizde yemekte yiyebilirsiniz. Evet, bir otelin daha sonuna geldik. Umarım Royal Palm'i beğenmişsinizdir. Adanın en iyi otellerinden bir tanesi. Hatta birçoklarına göre bence de en iyisi. Servis deseniz on puan, deniz deseniz on puan, yemekler deseniz Michelin yıldızlı. Her şey çok iyi düşünülmüş bu otelde. Birinci sınıf hizmet alabileceğiniz bir yer. Hepi topu altmış dört tane odası var. Düşünsenize bu kadar geniş bir alandaki insan sayısını. Yani etrafta pek kimseyi görmüyorsunuz. Oldukça sessiz, sakin, az insan, çok personel, en iyi hizmet sunulmaya çalışılıyor. Ben çok beğendim. Gerçekten burada birkaç gün geçirmeyi, kafa dinlemeyi çok isterdim. Birçok Türk misafirimiz de burada konaklıyor. Zaten Booking'teki yorumlarını görebilirsiniz onların da. Onlar da çok beğendiklerini söylüyor. Umarım sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Ee, bu otelle ilgili herhangi bir bilgiye ihtiyacınız olursa bizi aramaktan çekinmeyin. Eğer fiyat almak isterseniz de bizdeki fiyatların Booking'in altında olduğunu da unutmayın. Ben Onur Öztürk. Başka bir otelde görüşmek üzere.
We are Turkish Airlines. We are globally yours.